İyi, ben aranızda kalıyorum ama.
Kalma hiç kalma, ne kalacak?
Berna'yı bundan sonra benim elimden Pascal da kurtaramaz, benim ekip de kurtaramaz.
Seni de seviyorum, onu da seviyorum.
Beni seviyorsan onu da eşit seviyorsan zaten ben seni de sorarım. Kusura bakma.
Herkes haddini bilecek.
Hakan'ın da bana ters gelen dolu huyu var yani açıkçası.
Ben beni beş yıldır tanıyorsun. Şunda beş gündür iyisin ya. Ya Merve vallahi konuşmayacağım seninle ya.
Ama ben de seninle
Ya yok Allah aşkına böyle bir şey olmaz ki ya.
Benim tek grup olduğum insan var, o da Serenay'dır.
Dokunmazlık oyunu. Her dokunmazlık oyunu daha kritik oluyor Survivor'da. Çok yakınlar. Başa başlar. Nefes nefese bir mücadele. Kim önce tamamlayacak?
Vallahi
almıştım Begüm. Almıştı Begüm.
Bir de Begüm çok yakın arkadaşın ya güya.
Sara yakın arkadaşım. Ya Ne ne ne?
git şuradan. Ya şuradan git ya. Ne yapacaksın? Yine mi vuracaksın?
Ya ne ne?
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.